Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz.
Mezarlıkta ben Tayyip Bey'e soru soruyorum. İşte mezarlıklara geliyor musunuz? Bunun bir öncesi var tabii.
Nedir o hikayeyi bize bir anlatsana.
Yani hikayenin öncesi şu. Daha önce ben mezarlıkları gezmiştim, şehitliği gezmiştim, Edirne Kapı şehitliğini gezmiştim. Gerçekten çer çöp doluydu. Bundan dolayı ben Marmara Belediyeler Birliği'nde bir toplantı o zaman belediye başkanı olan Tayyip Bey'e soru sormuştum.
İstanbul'un belediye başkanı.
İstanbul'un belediye başkanı olduğu dönemde. O arada tabii ben sık sık Ankara'ya gidiyorum, Güneydoğu'ya gidiyorum. Birkaç ay geçmişti. O birkaç aydan sonra, o sorduğum sorudan birkaç aydan sonra 6-7 ay geçmişti. O arada benim tekrar şehitliğe gitmeye zamanım olmadı. O arada Tayyip Bey dersini çalışmış, şehitliği temizlemiş. Bakımını yaptırmış.
Peki.
İşte duvarlarını yaptırmış.
Yani senin sorunu ciddiye almış. O dönüp ona bakmış.
Tabii o dönem, evet, ona bakmış.
Evet, peki.
Benim bu sorumun üzerine gülerek ben diyorum ki yani mezarlıklara gereken şey yapılacak mı?
Sen ne soruyorsun o sırada kayıt?
Temizlik, bakım yapılacak mı? O da meğer dersini çalışmış, onun rahatlığıyla bana gülerek sevgili Musa <laughs> belli ki mezarlıklara gelmiyorsun falan.
Mezarlar çok bakımsız.
Şimdi oradan geliyoruz.
Biliyorum da yani bir halktan kaynaklanıyor, bir de belediyenin öncülüğünden kaynaklanıyor. Genel bir mezar seferberliği yok.
Şimdi var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yavaşım? Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var. Yani temizliğinden tutun ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması. <laughs>